Milli Eğitim Bakanlığınca Liselere Geçiş Sistemi kapsamında sekizinci sınıf öğrencilerinin katıldığı merkezi sınavın birinci oturumu başladı. Kahramanmaraş'ta sınava girmek için okullara gelen adaylar sınıflara alındı. İki oturumdan oluşan sınavın birinci oturumu dokuz otuzda başladı. Birinci oturum on kırk beşte sona erdi. İkinci oturum ise on bir otuzda başladı ve on iki ellide sona erdi. Öğrencilerin heyecanlı oldukları her hallerinden belliyken, ailelerin heyecanları da gözden kaçmadı. Yoğun katılımın gözlemlendiği sınav sonucunda, öğrenciler puanları doğrultusunda tercih edecekleri liseye yerleşmeye hak kazanacaklar.